Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel önceki günü sevgilisi Kerem Bürsin'in e, ile Zorlu Alışveriş Merkezi'ndeydi. Bodrum tatilinin ardından soluğu İstanbul'da alan ikili sevgili alışveriş yaptılar arkadaşlar. Abimde kaldıkları süre boyunca yoğun ilgiyle karşılaşan Erçel ve sevgilisi Kerem Bürsin yanına gelenleri kırmayarak fotoğraf çektirdi tüm hayranlarıyla arkadaşlar. Şimdi sizlere sunuyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.